Selamlar dostlar. Uzun zaman oldu. Ee, YouTube'da video çekmiyordum. Çünkü bir başka kripto ile alakalı işlerim vardı. Ama e, bu oluşumu çekmek istedim açıkçası. Goats, e, Dogs gibi bir oluşum. Önemli bir şey. Yani uzun süre sonra video çekmemin nedenlerinden biri oldu. Şimdi e, uygulamaya giriş yapacağız. Aşağıda linkini bırakacağım. Mutlaka katılın. Yakın zamanda çıkması bekleniyor. Dogs gibi e, bunu kasabiliyorsunuz da. Ama öncesinde Telegram kanalımızı mutlaka takip edin. Oradan paylaşımlara her gün, her gün devam ediyorum. Bir şekilde Telegram kanalını yürütüyorum ama YouTube'a e, odaklanamıyorum. Çünkü çok e, vakit harcamak gerekiyor. Şimdi girelim. Çaylar hazırsa başlayalım. Şimdi burada Goats'ın mantığı, bende şu an üç milyon dört yüz yirmi yedi bin dört yüz otuz üç tane Goats var. Goats'ta günlük tasklar oluyor misyon kısmında. Şu alt tarafta bakın yine gelmiş dört tane task. Bir de e, reklam izleyip işte bir dakikada bir yenilenen reklam var. Earn Goats Every bir diye işte Special Mission tarafında. O da iki yüz Goats veriyor. Burada e, partnerlerinin rekl-, şeyleri var, görevleri var. Bunları yapıyorsunuz. Home kısmına geldiğimizde bakın yukarıda Daily Check-in yazıyor en üstte. Buna bastığımızda her gün arda arda girerseniz yedinci günün sonunda on binde almış olursunuz. Totalde yirmi sekiz bin diye hesapladım ben. Watch Ad'e basıp reklam izliyorsunuz. Şimdi ona basmayacağım. Peki ya üç milyon dört yüz bin nasıl kastınız? Şimdi Telegram bana ne vermiş? Bakın premium olduğum için dört yüz vermiş. Invite Friends, onu niye görüntülemiyoruz? Bir saniye. Yani görüntülenmiyor şu anda. Yani totalde bana iki, yani iki bin max verdi. Ben nasıl bu kadar yaptım? Şurada Goats Jackpot kısmı var. Yani ben bunu tavsiye ediyorum ama, ee, yapmak zorunda değilsiniz. Get More kısmına giriyorsunuz. Bakın tekrar girelim şuradan. Goats Jackpot kısmına basıyoruz. Get More kısmına girdiğimizde sıfır bir tonla başlıyor alışveriş yapmaya. İşte sıfır iki, sıfır on beş, işte sıfır yirmi beş, sonra da sıfır elli diye gidiyor. Sonuna kadar gittiğinizde bir milyon tokeniniz oluyor. Ben alıyorum çünkü bu projeden umutluyum. Yani şöyle umutluyum. E, Goats gibi çıksa bile olacak şey şu. E, sıfır sıfır işte sıfır çift sıfır on dört ile çıktı. Yani iki sıfır on dört centten çıktı. Hesabını kabaca yaparsak yani şöyle. Ben sıfır virgül sıfır on dörtten kırk sekiz bin tane Dogs yani köpekten satmıştım.
altmış yedi dolar civarı bir para almıştım. Ki ödüllerim de vardı. yetmiş bir dolar falan aldım hiçbir şey yapmadan. Buradaki planımda ki çok zor ama belki olur. üç milyon dört yüz otuz yedi bin artık tam hatırlamıyorum. Çarpı sıfır virgül sıfır sıfır on dörtten çıkacağını düşünüyorum. Çünkü total, e, arzı, proje yoğunluğu aynı şekilde gidiyor. Yani dört bin sekiz yüz dolar bandında bir şey. Tabi bu bir hayal gibi görünebilir size ama olmayacağını söyleyemeyiz. Çünkü proje okuma, e, başka bir durum. Yani şöyle bile çıksa bakın sıfır virgül sıfır bir sıfır on dörtten bile çıksa ne oluyor? üç milyon dört yüz otuz bin diyelim, sallayalım şöyle. dört yüz seksen doların en kötü yapılabileceği şey bu. Yani buradan, e, bence bir deneme yapın. Yani tabii ton harcamanız gerekiyor. üç buçuk ton civarı gidiyor şu ekranı bitirdiğinizde. Şunu almayın, şu en üstteki beş milyonu. Gerek yok ona. Bir de size bilet veriyor. O biletle de işte bu jackpot'u, yani yukarıdaki parayı kazanma şansınız var. Tabii bu üç yüzlere dört yüzlere çıkıyor bu ton. Ee, o yüzden alan arkadaşlarımız var. Alan varsa da yoruma atsın. Ee, bu şekilde bir uygulama. Yani friend kısmı var. Friend kısmına getirdiğiniz çok önemli. Yani çok önemli dedim şöyle, yani en azından, e, on bin kişi getiren bir adam çok büyük kar yapıyor. E tabii, e, bu kadar bir kitleniz yoksa da yine en azından arkadaşlarınızı getirin. Bakın şu anda daily'yi boş verelim. All time'da yüz kırk yedi milyon olan adam var. Hadi onu geçelim. Bir de şuna bakalım. Goats'ın, e, tehlikeli yanı şu. Bakın burada mini game var. Play mini game kısmında bildiğiniz kumar bu. Sakın girmeyin. Yani aldığınız bütün para, bakın şu anda ben mesela iki bin Goats basıyorum. Yazımı turamı der gibi. Tamam, kafayı seçtim. Yanlışlıkla aldık işte bir kere yani. Ama buraya yüklü girmeyin. Catching kısmına giriyorum. Burada diyor ki bomba, işte mayın tarlası mantığında düşünün. Ben üç bombayı seçiyorum, sallıyorum. Bakın mesela şurada on dokuz en düşük ne kadar alabiliyoruz? Şurada on dokuz bin gat diyorum, basıyorum. Ha, bet, bet diyorum. Basıyorum. Yeşil yandı, hayret. Burada da yeşil yandı. üç tane yeşil. Yani bomba patlamadı. Karımızı alalım çıkalım. Ne hikmetse size gösterirken kazandım. Burada renk bilmeniz gerekiyor. Yani şu şekilde mor mu mavi mi? Çok basit. Atıyorum moru seçtim ben. Basıyorum. Aa, bunu da kazandım. <laughs> Hayırdır? Yani bir si-, spinning kısmı var. Burada medium kısmında, yani şu mavilere gelmeyeceksiniz. Yeşil bir buçuk x, işte gri bir doksan, e, turuncu, e, sarı iki, mor üç x diyor. Bakalım burada da otuz üç bin ufak bir harcama yapalım. Sizin için gösterme amaçlı.
Basalım. Bunda kazanırsam artık yok artık diyeceğim ya. Şaka gibi vallahi bundan da kazandık. Ya ama girmeyin buraya. Burası çok tehlikeli. Bütün e, kazandığınızı kaybedebilirsiniz. Bu uygulama bu şekilde. Mutlaka wallet'ınızı bağlayın. Ondan sonra e, şu görevi yapın. Party Pick yapın günlük. Ne diyor? September otuz diyor. Allah Allah. Yani otuz ile alakalı bir duyuru var ama e, net bir şey yok. Ben resmi kanaldan duymadığım sürece sizinle çıkış tarihini paylaşmıyorum ama maksimum önümüzdeki ayın ortalarında bu iş biter. O yüzden elinizi çabuk tutun. Mutlaka Goats'a girin. Önemli bir proje. Bunun gibi üç dört tane proje daha var. Hatta onları da bu videoda göstersem çok mu uzun olur diyeceğim. Çok uzun olur. <laughs> O yüzden onlar için ayrı bir video çekeceğim. Aşağı linkini bırakıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.